Kara Harp Okulu mezuniyet töreni sonrasında kılıç çatarak Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganı atmaları nedeniyle ihraç edilen beş teğmenin Milli Savunma Bakanlığı'na ödeyeceği tazminatı Cumhuriyet Halk Partisi'nin üstleneceği açıklanmıştı. Profesör Doktor Celal Şengör, C H P tarafından teğmenler için oluşturulacak fona bağış yapma kararı aldığı öne sürüldü. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. otuz Ağustos iki bin yirmi dörtteki Kara Harp Okulu resmi mezuniyet töreninin ardından kılıç çatan ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganı atan beş teğmen, disiplinsiz suçlaması ile geçtiğimiz hafta Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edildi. Sözcünün haberine göre Milli Savunma Bakanlığı'nın ordudan ihraç edilen askerler için belirleyeceği tazminat tutarı tartışmalara neden olurken Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, dün yaptığı açıklamada teğmenler için belirlenecek tazminat tutarının C H P tarafından karşılanacağını duyurdu. Ailevi bağları nedeniyle T S K'ya yakınlığı ile bilinen dünyanın önde gelen jeoloji profesörlerinden Profesör Doktor Celal Şengör, teğmenlere yönelik verdiği destekle biliniyor. Şengör'ün teğmenler için oluşturulacak fona bağış yapmak istediği öne sürülürken altmış dokuz yaşındaki profesör, geçtiğimiz aylarda Fatih Altaylı'nın internet sitesinde yayınlanan bir mektup kaleme almış ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a seslenerek teğmenlere destek vermişti. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın.